İklimi sabit tutan algler. Algler gözle görülemeyecek kadar küçük fakat dünyanın iklimini sabit tutacak kadar büyük işler başaran canlılardır. Mikron boyutlarındaki bu canlı türü her an dünyanın dengesini korumak ve diğer canlıların rahat koşullarda yaşamasını sağlamak için var gücüyle çalışır. Atmosferdeki ısının oranını kontrol etmenin ve bu ısıya müdahale etmenin 21. yüzyıl teknolojisiyle dahi mümkün olmadığı düşünülürse, Agler'in yaptığı işlemin ne kadar karmaşık ve zor olduğu daha iyi anlaşılır. Yüce Allah'ın ilhamıyla hareket eden bu canlılar, görevlerini hiç zorlanmadan, düşünmeden ve eksiksiz olarak yerine getirirler. Peki ama mikron büyüklüğündeki algler bunu nasıl yaparlar? Arglerin büyük bir bölümü dimetil sülfit adı verilen bir gaz üretir. Bu gaz denizin hemen üstündeki havada oksijenle reaksiyona girerek katı taneciklere dönüşür. Böylelikle bulutlar meydana gelir. Başka bir deyişle alpler kendi bulundukları bölgelerde bulutların oluşumundan da sorumludurlar. Bu bulutlar da güneşten gelen radyasyonu geri yansıtarak gezegenimizi olması gerekenden daha soğuk yani şimdiki ısısında tutar. ARGLER, dünyanın ısısını dengeleyecek kadar etkili ve önemli bir özelliğe sahiptirler. Atmosfer ısınmaya başladığında ARGLER'in aktivitesi artar ve DMS yani dimetil sülfit gazı üretmeye başlarlar. ARGLER'in bu maddeyi nasıl ve neden ürettikleri henüz tam olarak anlaşılamamıştır. Bir görüşe göre DMS, hücrenin salgıladığı bir atık maddedir. Diğer bir iddiaya göre de, Yüceler zarar gördüklerinde düşmanlarına karşı korunmak için toksik yani zehirli bir asit salgılamaktadırlar. Virüs veya planktonların saldırılarına uğrayan bir alg işte bu nedenle büyük miktarda DMS salgılar. Bu hipotez doğrulansa da bir algin bu maddeyi neden bazı zamanlarda fazla miktarda bazı zamanlarda da az miktarda salgıladığı henüz anlaşılamamıştır. Algler sıcaklığa göre üretim miktarını da değiştirirler. Hedef yeryüzünün soğutulması olduğundan algılar, DMS üretimini tropik bölgelerde daha fazla, daha soğuk bölgelerde daha az yaparlar. Bu organizmalar olmasaydı, dünya çok daha sıcak bir yer olacaktı. Nitekim, söz konusu üretim sonucunda gezegenimizde 400 santigrat dereceye varan bir soğuma meydana gelmektedir. Bu soğuma, algilerinde işine yarar. Eğer soğuma olmazsa, iyice ısınan okyanusun üst katmanları, soğuk olan alt katmandan ayrılacak ve böylece yüzeyde bulunan alglerin derinlerdeki besinlere ulaşması imkansız olacaktır. İşte bu nedenle algılar antifriz etkisi gösteren bu maddeyi salgılarlar. İlginç olan tropik okyanuslarda yaşayan bu canlıların neden antifriz üretmeye ihtiyaç duyduklarıdır. Bu sorunun cevabı organizmanın bu işlemden başka faydalarda edindiğini gösterir. Hiç şüphesiz Şuur sahibi olmayan bu varlıkların üstlendikleri sorumluluğun ne olduğunun farkında olmaları dahi mümkün değildir. Adlerin kullandığı bu sistemler ve sağladıkları fayda Allah'ın üstün yaratmasının tecellisidir. Görüp düşünen insanlar için dünyanın her bir noktasında Allah'ın mükemmel sanatının delilleri vardır. Şeytandan Allah'a sığınırım. Yaratan hiç yaratmayan gibi midir? Artık öğüt alıp düşünmez misiniz? Eğer Allah'ın nimetini saymaya kalkışacak olursanız, onu bir genelleme yaparak bile sayamazsınız. Gerçekten Allah bağışlayandır, esirgiyendir.